Merhaba arkadaşlar, Kesh Games kanalına hoş geldiniz.
I wonder if you made the right choices last time. Let's see what you'll do today.
Evet, bakalım bugün hangi kararlar vereceğiz. Evet, en son özgürlük yürüyüşü yapmıştık Markus'la. Baya etkili bir yürüyüş olmuştu ama kaçmıştık. Canımızı zor kurtarmıştık. Şimdi baya uzun farklı şeması var. Evet arkadaşlar, hazırsanız, yerinizi aldıysanız serimize devam ediyoruz.
Wait! Are you sure you should continue? Maybe...
Ne?
Maybe we should leave things as they are.
Nasıl yani? Devam etmek istiyorum.
As you wish.
Niye uyardı ki beni? Connor'a bir şey mi olacak yoksa? <laughs> Son şansın Connor bölümümüzün adı. Abi strese girdim şimdi. Amanda'yla konuş. Abi stres oldum şimdi bak. Connor'a bir şey olmasın sakın. Amanda şurada görünüyor. Bu nedir ya? Bunu bir önceki bölümlerde de dokunmuştuk, burayı incelemiştik ama bu nedir ya? Dokunuyor ama bir tepki, bir şeyler yok, bir şey demiyor. Allah Allah. Lan. Lan buz mu kırılacak yoksa? Abi gerilmeye başladım ha.
After what happened today, the country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. Humans have no choice but to destroy them.
Kamski.
I thought Kamski knew something. I was wrong.
Maybe he did, but you chose not to ask.
Valla doğru söylüyor. Kamski'nin e, Chloe'sini öldürseydik sorularımızı cevaplayacaktı ama öldürmemeyi tercih etmiştim. Sessiz kaldım.
Kamski, Connor serileri, Amanda'nın fotoğrafı bu yer. Aa, Amanda'nın fotoğrafını soralım bakalım.
I saw a photo of Amanda at Kamski's place. She was his teacher.
When Kamski designed me, he wanted an interface that would look familiar. That's why he chose his former mentor. What are you getting at?
Ee, Cyberlife'ı soralım bakalım.
Where does CyberLife stand in all this? What do they really want?
All CyberLife wants is to resolve the situation and keep selling androids.
Hmm. Kamski'yi soralım o zaman.
Why did Kamski leave CyberLife? What happened?
I expect you to find answers, Connor, not ask questions. You're the only one who can prevent civil war.
Abi hiç cevap bir şey söylemedi, na bir şey anlamadı. Hiçbirini cevaplamadı ya. Ağzını kırdım.
Find the Deviants, or there will be chaos. This is your last chance, Connor.
Çok güzel sorular sordu ama.
You're off the case. The F B I is taking over.
What? But we're onto something. We, we just need more time. I'm sure we can.
Hank, you don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. We're talking about national security here.
Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close.
You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this.
We're about to crack the case. I know we can solve it. For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time?
There's nothing I can do. You're back on homicide, and the android returns to CyberLife. I'm sorry, Hank, but it's over.
Hayda. E, ne olacak şimdi? Biz geri mi döneceğiz Connor? Hank'le konuş. Abi bence bizim fişimizi, Connor'ın fişini çekecekler ya. Son şansımız ya bu bölüm. Ağzını kırayım. Strese girdim şimdi ha. Sinirli. Daha fazla zaman. Açıkla. Başka seçenek yok. Daha fazla zaman.
We could have solved this case. We just needed more time.
So you're going back to CyberLife?
I have no choice. I'll be deactivated and analyzed to find out why I failed.
What if we're on the wrong side, Connor? What if we're fighting against people who just want to be free?
İnsan değil, arızalı, pişmanlıklar, şüphe yok. Pişmanlıklar.
When the Deviants rise up, there will be chaos. We could have stopped it.
But now it's too late.
When you refused to kill that android at Kamski's place, you put yourself in her shoes. You showed empathy, Connor. Empathy's a human emotion.
Aynen. Abi biz bir aykırıyız aslında. Aykırı değil, kararlı, dertli, soğuk. Dertli.
I don't know why I did it.
İçten arkadaş, iyi memur, Hank'in sırrı. İçten.
I know it hasn't always been easy, but I want you to know I really appreciated working with you. And that's not just my social relations program talking. I, I really mean that. At least, I think I do.
Well, well, here comes Perkins, that motherfucker. Sure don't waste any time at the F B I.
We can't give up. I know the answers and the evidence we collected. If Perkins takes it, it's all over.
There's no choice. You heard Fowler. We're off the case.
You've got to help me, Lieutenant. I need more time so I can find a lead in the evidence we collected. I know the solution is in there.
Listen, Connor.
If I don't solve this case, CyberLife will destroy me. Five minutes. That's all I ask.
Key to the basement is on my desk. Get a move on. I can't distract him forever.
Hank'in masasından anahtarı al. Hemen arşiv odasına git.
You fucking cocksucker.
Abi hemen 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 hemen. Hank oyalıyor şu an onları. Biz arşive inip ipucu bulmaya çalışacağız anlaşılan.
Hey, Connor. I'm talking to you, asshole. Where are you going?
Ay sıçayım, sen nereden geldin?
We don't need any plastic pricks around here, or did anybody tell you?
Al cevapla. İronik, düşük profil, sakin. Abi sakin, sakin. Bu, bu <laughs> sorun çıkartacak kesin.
I've been removed from the case. I'm going to register the evidence in my possession, and then I'm going to leave.
Good. Be careful on your way back. Androids have a tendency of uh, getting themselves set on fire these days. Prick.
Ağzını sıçtım.
Jericho'yu bul, veri tabanına eriş. dört dakika var diyor abi.
Hank's password. What would a hard-boiled, eccentric police lieutenant choose?
Doğum tarihi bir iki üç dört beş altı. Abi bir iki üç dört beş altı. <laughs> Abi saçma tabii ki ya.
Ridiculous. No one would have a password like that.
<laughs> Doğum tarihi, lanet şifre. Hank Anderson lanet şifre abi. Bu kesin lanet şifre. <laughs>
Obviously.
Abi şimdi bu ne? Nasıl bir şey bu?
Where is Jericho?
Topladığımız ipuçları var burada.
The answer's here somewhere. Not much time.
Jericho'yu bulacağız da. Abi.
The android that murdered its owner.
Sahibini öldüren android. Tamam. Yeniden etkinleştirme imkansız. Aa, bu da
One of the deviants that hacked the T V station with Marcus. It must have known where the deviants are hiding.
biyokomponentler etkinleştirmek için gerekli. otuz dokuz seksen üç B. Bunlar ne abi? Gerekiyor. otuz dokuz seksen üç gerekiyor diyor. Aa, üzerinde parçalar var. Bunun üzerine otuz dokuz seksen üç V gerekiyormuş. Bunları inceleyelim hemen. Heykelcik. Ve Marcos. Oynat.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people. You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom.
Marcus, where are you hiding?
Günlük. Abi bunlar hep oyundayken bulduğumuz malzemeler.
Rupert's diary, but it's useless. It's encrypted.
İyi de ne için baktık bunlara, ne anlam ifade ediyor? Buna bakalım. Bu da ilk bölümdeki Android mi? Aynen.
The deviant who took a child hostage.
kırk yedi on yedi G gerekiyor. yedi, kırk yedi on yedi G. yedi on yedi gerekiyor. otuz dokuz seksen üç, doksan bir altmış dört. Abi şimdi bize şunda ne gerekiyordu? otuz dokuz seksen üç V. otuz dokuz seksen üç V. otuz dokuz seksen üç. otuz dokuz seksen üç. Evet, şu. Üstteki. Tamam. kırk yedi on yedi lazımmış bir de buna. Koy bakayım şuraya.
It's dark. Where... Where am I?
Doğrudan yardım numara. Abi numara.
I'm a deviant. Like you. I need your help. I want to go to Jericho.
I don't recognize your voice. You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Now leave me alone!
Aster. Ne yazıyor? Onu kandırmayı dene. üç kırk dört abi. Ne yapacağız? O zaman şu diğer parça ne? Ne istiyordu? kırk yedi on yedi. Evet. Şu. kırk yedi on yedi. Al.
You lied to me, Connor. I trusted you and you lied to me.
Hayda. Açıkla, yalan söyle doğrudan. Açıkla.
You were going to kill that child. You gave me no choice. I need to find Jericho. Do you know where it is?
You're wasting your time. I don't know anything about Jericho. But I hope that one day you pay for what you did to me.
Ya abi tahmin etmiştim ya. Orada biz vurmamıştık. O yüzbaşı vurma emrini vermişti. Hatta ben gıcık yemiştim. Adamı ikna ettik. Niye vuruyorsunuz diye isyan etmiştim. Abi işte adam orada sözünü tutmadın dedi. Burada da söylemedi. Ağzını kıracağım ya. Nasıl yapacağız? Onu kandırmayı dene diyor. Bunu, bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz.
Abi şuraya deşifre anahtarı gerekli. Tabancayı alamıyoruz. Aykırı liderinin konuşması mı? Örnek ses. Aa.
We ask that you recognize our dignity.
Our hopes and our rights.
Aa, sesi başarılı ses kopyalama, sesini kopyaladık. Deşifre anahtarı gerekli diyor ona. Başka bir şey var mı? Bıçak alamıyoruz. Tamam, şimdi sesini taklit mi edebileceğiz?
Who's there? Who are you?
Markus'un sesini taklit et. Tabii ki.
Everything is all right. Don't worry.
Marcus? Is that you? I tried to reach you, but the deviant hunter stopped me.
You stopped him from finding me. You saved me. You saved Jericho. You'll be all right now. I came to take you home. Give me the location to Jericho. We've got to leave now.
The location of Jericho?
Nasıl ya? Jericho'ya götüreceğim diyor. Jericho'nun yerini soruyor.
Yes, of course.
<laughs> Yedi de ama ha. <laughs>
Marcus? Is that you, Marcus? Don't leave me, Marcus!
Aha geldiler.
Looks like someone's been snooping around. Oh, shit. Get the alarm. Now!
E? Vay, çıkmışız oradan. Oo. Jericho'nun yerini mi öğrendik şimdi? Son şansın Connor bölümümüz tamamlandı. Üf abi, o nasıl bir şema? Connor Perkins'i atlattı. Jericho'nun yerini bulduk. Burada bir yol ayrımı var. Jericho konumu bilinmiyor. Bilmediğimiz için herhalde aşağıdan gitti. Yeterli delil. Hank'in masasına gittik. Konuştuk. Yardım etmek iste- istiyor Hank. Tamam, yardım etti bize. Anahtar verdi. Aşağı indik. Gavin bağırdı. Sakin cevap verdik. Gavin ikna oldu. Bodrum katına gittik.
Jericho'nun konumunu bulmak için bunları inceledik. Aa, bu sarı olanlar bizim önceki bölümlerde oynadığımız sonlar. Yani işte mesela önceki sahnelerde, oyunlarda, bölümlerde ölenleri inceledik. Robert'ın görünümüne baktık. Daniel'ın cesedini inceledik. Ee, Daniel ile konuştuk. Marcus'un yayınını izledik. Stanford Android'in cesedine baktık. Aykırı'yı sorguladık. Daniel'i sorguladık. Bilgi vermedi. Aykırı'yı kandırdık. Marcus'u taklit ettik. Evet, Jericho'yu saptadık. Perkins'i atlattık. Aa, bir de atlatamıyormuşuz. Orada başka bir yol gidiyor. Vay. dokuz Kasım iki bin otuz sekiz. Saat yirmi bir otuz dört. Kara, Alice, Luther ve Rose'la birlikte araçla gidiyoruz. Yol ayrımı Kara. Oo, bayağı uzun bir bölüm, kararlarla dolu bir bölüm olacağa benziyor. Alice ve Luther'la beraber Jericho'ya gidiyor. Vay, Jericho'ya doğru gidiyoruz. Rose bizi götürüyor anlaşılan. Evet arkadaşlar, menümüze bir dönelim. Ekstralarımıza gidelim.
I don't know what happened to me last time. My behavior was not compliant. Please accept my apologies.
Önemli değil S T iki yüz, önemli değil Cleo.
Accessing the extras section.
Arada olur, olur öyle şeyler. Böyle insancıl düşündüğün, hissettiğin zaman arıza zannediyorsun. Kendinde arıza var zannediyorsun ama merak etme, önemli değil. Evet, şimdi bu kim? Aa, bu şef. Polis şefi. Yüzbaşı Jeffrey Fowler. Detroit Polis Departmanı'nın doksan altı altmış yedi nolu biriminin başında yüzbaşı. Sınıf arkadaşı olduğu Teğmen Anderson kişisel sorunları içinde boğulurken o rütbesini yükseltip yüzbaşı oldu. Sürekli morali bozuk ve otoriter biri olan Fowler aynı zamanda ona güvenebileceklerini bilen adamları tarafından takdir edilen ve saygı duyulan bir yüzbaşıdır. Ayrıca Hank'in tüm parlamalarına rağmen hala onun sırtını kollamak için elinden geleni yapan sadık bir dosttur. Aykırı android soruşturması ile karşı karşıya gelen Fowler, bunun nihayet Hank'in tepki vermeye itecek ve bir zamanlar olduğu polis gibi davranmasını sağlayacak soruşturma olmasını umut ediyor diyor. Ha, bu Anderson'ın sınıf arkadaşı, birliktelermiş, yakın dostlarmış. Bu rütbe almış, yükselmiş, şef olmuş.
Sanat çalışmalarına bir bakalım. Şurada bir paketimiz var. Alalım onuncu paket. Evet. Marcus'ta oynadığımız, piyano çaldığımız yer. North'ta konuşmuştuk. Evet. Yürüyüş yaptığımız bölüm. Sokaklarda yürüyüş yapmıştık. Jericho'ya e, destek toplamıştık. Adam toplamıştık. Aa, burası Kamski'nin evi. Connor'la oynarken Hank'le birlikte Kamski'nin yanına gitmiştik. Burası Kamski'nin evinin içi, havuzu. Değişik farklı bir çizim. Aa, Chloe daha küçük gösteriyor burada. Aa, Kamski. Evet, Amanda ile buluştuğumuz yer. Evet, paketimiz de bitti. Evet arkadaşlar, Detroit Become Human yirmi dördüncü bölümünü oynadık. Umarım beğeniyorsunuzdur. Serimiz güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.